Herkese merhabalar. Güzel bir domates çorbası tarifi veriyorum. Közlenmiş domates ve biber kullanacağız. 5 adet domatesim var, böyle küçüklü büyüklü. 4 adet de kapya biberim var. Kapya biberlerim çok küçük olduğu için 4 adet seçtim. Sizinkiler iri ise büyük kullanacaksanız 2 tane kullanmanız veya bir tane de kullanmanız yeterli olacaktır. Sebzelerimizi iyice yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra görüntüde gördüğünüz gibi saplarını kesiyoruz. Çekirdeklerini ayıklıyorum ve ortadan ikiye ayırıyorum. Domatesi de ortadan ikiye ayırıyorum. Yarım baş sarımsak kullanıyorum. Bir adet de soğanı hepsini böyle ortadan ikiye ayırdıktan sonra ve sarımsağın sadece uç kısmını kesiyorum. Bir büyük baş soğan sarımsak çok olur. O yüzden yarım kullandım. İsterseniz fırına atabilirsiniz sebzelerinizi. İsterseniz benim gibi eyrfryer'da da yapabilirsiniz. Hepsini dizdikten sonra üzerine yağ döküyorum. Zeytinyağı döküyorum. Siz dilediğiniz yağ kullanabilirsiniz. 200 derecede pişiriyorum. Hızlıca pişmesi için. İyice bu gördüğünüz gibi közlendiler. Közlendikten sonra blender'a atıyorum. İsterseniz el blender'ı da kullanabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde daha kolayıma geldi. Sarımsağı da ezip ekliyorum. Bütün sebzelerimi de koydum içine. Dibinde kalan suyunu saldı, o yağını ve suyunu da üzerine ekliyorum. Eğer bu su kalmazsa mutlaka bir bardak su ekleyin ki güzel çırpılabilsin, güzel ezilebilsin. Tamamen pürüzsüz olana kadar ezdim. Süzgeçle süzüyoruz. Mutlaka süzelim çünkü içinde mutlaka pütürcükler kalıyor. Böyle minik minik çalılar gibi kalıyor. Bu şekilde yaparsanız çok daha pürüzsüz ve güzel olacaktır. Bu arada bu sosu isterseniz makarnalarda da kullanabilirsiniz. Bunu ketçaba da çevirebilirsiniz. İçine ekstra baharatlar koyup soslarda da kullanabilirsiniz. Muhteşem bir sos oluyor. Şimdi biz çorba yapımına geçiyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağı tencereme aktardım. Bir yemek kaşığı unu da ekledim. Domates salçası kullanmıyorum. Zaten eklediğimiz domates biber yeterli geldi ve bir çay kaşığı kadar pul biber ekliyorum. Bir çay kaşığı da kırmızı toz biber ekliyorum. Bunlar da rengini verecektir. Ekstradan salça ekleyip daha ekşi olmasını istemiyorum. Siz dilerseniz bir yemek kaşığı kadar salça da ekleyebilirsiniz. Baharatları da ekledikten sonra bir dakika boyunca kavurdum. Blenderimizin içinde kalan harcımızın üzerine bir su bardağı su koydum. Onu da ekledim. İsraf olmaması için ve püremizi de üzerine döküyoruz. Bunu da biraz su çalkalıyorum. Bir çay bardağı kadar su çalkaladım. Onu da ekledikten sonra karıştırıyorum. Ocağın diğer gözünde de kaynayan suyum var. Su ekleyeceğim içine.
3 su bardağı kadar kaynar su ekliyorum arkadaşlar. Çünkü içinde un olduğu için bu bekledikçe koyulaşacak. Toplamda 4 su bardağı kadar su eklemiş olduk. Şimdi bu kaynamaya başlayacak. 5 dakika daha kaynatıp içine krema ekliyoruz. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi kaynıyor. 5 dakika kaynadıktan sonra altını mutlaka kısın arkadaşlar. Ya da kapatın altını krema eklediğiniz anda. Daha sonra tekrar açarsınız. Ben kıstım altını. Kremamı ekledim. Sürekli karıştırdım. Yoksa krema kesilebilir. Bu aşamaya mutlaka dikkat edelim. Krema da ekledikten sonra iyice karıştırdıktan sonra karabiber ekliyorum. 2 çay kaşığı da tuzunu ekledikten sonra 1 dakika kadar kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Servis esnasında siz dilerseniz içine kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Ayrıca buna krema eklemeden de yapabilirsiniz arkadaşlar. İçine arpa şehriye koyabilirsiniz, içine tel şehriye koyabilirsiniz ve o şekilde kremasız da servis edebilirsiniz. Servis tabağıma aldım, içine biraz maydanoz serptim, biraz da ekmeklerimi de koyduktan sonra sunuma hazır. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimi açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Deneyen herkeslere afiyetler olsun.